Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 10 günlük karantina süresinin ardından artık arabamızın arka kısmında bulunan gri su tankının oluşturacağı, koyulacağı yerin kesim işlemini yapacağız. Birazdan kesim işlemine geçeceğim arkadaşlar. Kestikten sonra da detaylı olarak size göstereceğim. Arkadaşlar arkadan geldiğimizde merdivenin son basamağının olduğu yerden burayı böyle kesiyoruz. Şöyle boşaltıp bu alana kadar şöyle alıp kapıyı depte edeceğimiz için alacağız. Aynı şekilde bu hizadan devam edip bu şekilde burayı da böyle alacağız arkadaşlar köşeye kadar. Yani burası şu alandan itibaren şu yükseklikte su deposu olacak. Küçük bir alan, yani 100-150 litre falan anca alacak ama yani arabada gri su tankı ve kirli su tankı, siyah su tankı ayrı olması güzel bir şey arkadaşlar. Bu alana banyonun suyu, kirli suyu artı bulaşıkların yıkandığı lavabonun kirli suyu gelecek arkadaşlar. Tuvalet için oluşturacağımız depo diğer tarafta, yan tarafta olacak. Arabanın yan tarafındaki depo olacak. Temiz su tankımız da bagajda olacak arkadaşlar. Bu şekilde şimdi kesim işlemine geçiyorum. Arkadaşlar pistonlarımı söktüm. Buradaki piston, kapı açma pistonu vardı. Şu an o burada. Onun dışında buradaki pistonu tamamen söktüm arkadaşlar. Alttan geçen şöyle iki tane hava hortumu vardı üstüne bağlanan. İleri ve geri hareketini sağlayan. Onları da arkadaşlar buradan söktüm. Şurada bir bu kutuyu açtığınızda burada bir valve kutusu var. Bunlar ileri ve gerisini sağlıyor. Çok fazla pnömatikten anlamıyorum ama şu gelen arabanın tanklardan geliyor büyük ihtimalle. Bunlar da ileri gerisini sağlıyor. Aynı şekilde iki tane de burada var. Buraya giden. Tek hava gelip tek havayla ileri geri sönümlemesini sağlıyor pistonların. Eğer aracı hareket ettirecekseniz arkadaşlar şu ikisini bu şekilde büküp kabloyla sıkıştırabilirsiniz. Sert bir kabloyla, telle veyahut da klipsle. Klips mi? Aynen klipsle hareket ettirebilirsiniz yani. O zaman Hava vermiyor. Bir de büyük ihtimalle valve emrini şu kablolar verdiği için mesela bakalım, deneyelim. Şey geliyor. Hava geliyor bunlardan hala. Az bir hava var arabada. Evet. Yok, onunla alakası yokmuş. Yani böyle arkadaşlar. Birazdan flex mi diyorlar? Prizma. Plazma mı? Prizma mı? Öyle bir kesme yöntemi var. Onunla şuradan itibaren, bu merdivenin üst kısmından itibaren şöyle keseceğiz. Daha önce de bahsetmiştim zaten. Bu alana dediğim gibi gri su deposu yapacağız. Duşumuzun ve mutfağımızın suyu bu alana gelecek. Kapımızı kapatacağız. Kaportacı bulmakta zorlandım. Biraz herkesin işi gücü var. Pek de uğraşmak istemiyorlar böyle işlerle. O yüzden biraz zorlanıyorum ama dediğim gibi yavaş yavaş yapacağım ya. Bizim bu yaşadığımız bölgede gerçekten normalde esnafın bizim peşimizden koşması gerekirken biz esnafın peşinden koşuyoruz. O yüzden işler oldukça aksıyor yani. Ama olsun. Yılmak yok. Devam. Dediğim gibi orayı boşalttık. Pistonumuz orada. Diğer pistonumuz orada. Onu da şöyle kenara koyalım. Şöyle hallettik yani. Burayı boşalttık. Birazdan da kesimini yapacağız inşallah, bakalım. Allah nasip ederse. Merhaba arkadaşlar. Sanayide müsait usta bulamadığımız için arka kısmındaki gri su deposunun alanını kendim kesmeye niyetlendim. Uğraştım, bayağı bir yol kat ettim. Fakat tabii kaynak işlerinden çok iyi anlamadığım için ve kaporta işlerinden bu kısımları artık ustaların müsait olduğu bir zamana saklayacağız. Şu anlık gördüğünüz gibi uzun süredir şey olduğu için bu profiller çürümüş. Bu profil değişecek. Bu profil değişecek. Biraz çürümüş. Ondan sonrasına buralardan güzel atkılar alıp şöyle aşağı doğru atkı alıp bu alanı yaklaşık 200 litrelik bir gri su deposu haline getireceğiz. Şu an berbat gözüküyor. Sanki böyle içinden çıkılmaz gibi bir hal aldı fakat olacak. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Çok zaman kaybettim fakat bunun bir kısmı benden kaynaklanırken birçok kısmı da sanayideki ustalardan ve kargolardan kaynaklandı. Dediğim gibi şu anda önümüzdeki 2 hafta boyunca nereden baksanız bütün ustaların işi varmış. O yüzden bu pozisyondayım işte.
Burası su deposu haline geldikten sonra yani şöyle olacak. Şuradan aşağıya basamağın hizasına kadar bir atkı alınacak. Makasa etki etmeyecek şekilde şöyle bu hizadan. Profiller değişecek. Bir iki profil. Ondan sonra da en son kapımızı kapatacağız. Bu kısma sürgülü cam bulacağız. Peugeot sürgülü camları olur diye umuyorum. Ya da başka bir arabanın. Bu kısımda bir de karşıda yatak odasının hava alması için camlarımız olacak. İnşallah sonrasında da Cuma günü, bugün günlerden pazartesi veya salı olması lazım. 8 Haziran falan. Sonrasında da sanırım Cuma günü şey gelecek, duş teknesi gelecek. Şu kısma, yani boy dolabımın sağ tarafına banyomu oluşturmaya başlayacağım aynı zamanda. Yani aslında işin bütün zor kısmı burada. Fakat ilerlemeyince, bir şeyler olmayınca tabii ileriye de gidilmiyor. Çünkü burada işlemler var. Mobilyayı sabitleyemiyorum, yürüyemiyorum falan filan. Zor işler. Zor işler ama yavaş yavaş hallolacak. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi arabamızın gri su deposunu oluşturmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar burada önemli olan husus, şurada makas var. Arabanın arka sağ makası var. Bu makası mümkün olduğunca çalışılabilir şekilde pay bırakmak. Buradan 5 santim kadar bırakıp burada herhangi bir anahtar, ustanın çalışabileceği anahtar sokabileceği bir boşluk bırakmak. Ondan sonra bu şekilde kapatıp bunu kapatacağız. Arkadaşlar böyle atkılar attık. L şeklinde 3 tane. Yine dediğim gibi şuradan kapanacak. Burada 3-4-5 santimlik bir boşluk kalacak. Makasa ulaşabilmek için. Onun dışında işte şu hizadan aşağıya kadar, buradan aşağıya kadar, şöyle mesela aşağıya kadar şu hizadan, buradan aşağıya kadar ve de tabanı kapatacağız. Kaporta işleri için, kapı işleri için bir usta var, onunla görüşeceğim. Şu an o aşamadayız. Saclarımı almaya gitti babamla usta. Sacları olduktan sonra birazdan tekrardan görüntü çeker, sizlerle paylaşırım. Yapmak isteyen arkadaşlar da Zannımca böyle gayet güzel oldu. Hatta arabanın çamurluğunu tutan demir çürümüştü. Ustam oradan bir atkı attı tekrardan buraya. Böyle yaptık. Bu arkadaşlar arabalar çamurluk kısmından bolca su aldığı için buralarda çürüme oluyor. Var birkaç çürüme var ama bunlar yine uzun süre dayanabilecek şekilde. O yüzden ellemeyeceğim onları ama şey engel değil yani. Herhangi bir sıkıntıya çıkartacak bir durum değil. Şu anlık bu pozisyondayız. Birazdan saclarımız gelecek. Saclarımızı da kapatacağız. Arabamızın da görüntüsü şu an bu şekilde. Gri su depo alanımızı kapattık. Bayağı uğraştırdı arkadaşlar. Aslında basit bir iş gibi gözüküyor ama kesmiş derken yaklaşık 3-4 saat gibi bir süre harcadık. Tabii bunun için de saç aramak da var. Hurdacıları gezdik. <clears throat> Biraz zor buldum. Öyle. Zor bulduk. Kenarlarda çok hafif boşluklar kaldı. Zaten oraları da sıkacağım için çamur herhangi bir şey toz girmesin diye kenarları Dyson'layacağım. Şuraları Dyson sıkıp güzelce buraları şu alanı kapatacağım. Bu şekilde hallettik. Yarın da kapı için gideceğiz bakalım kaportacıya bu sefer. Kapımızı da kapattıktan sonra gayet güzel bir iş ortaya çıkmış olacak.